Gerekiyor ya. Çünkü adama e, kıyamda dur denilince bu yetmiyor. Hani kıyam ne ki ya? Bunu bana açıkla. Bunu öğrenmek e, iyice böyle kafasına birisinin bak Ali bak Ali ata bak diye kaka kaka en basit present simple tense olarak anlatması gerekiyor çünkü adamın. Yani ya bir insanın sana tuvaletten önce pantolon, tuvaletini yapmadan önce pantolonunu indir, donunu indir demeye e, demesine gerek olmaması lazım. Senin bunu akıl edebiliyor olman lazım. Ama şimdi bak mesela bak sorularla İslamiyet biliyorsunuz. Yani maalesef İslam deyince e, mezheplerin şeyi anlaşılıyor ve Google'a da böyle bir soru yazdığınızda, dini soru yazdığınızda yine İs- İslam'ı mezheplermiş gibi anlatan bu sorularla İslamiyet nokta com'un şeyleri çıkıyor hep. Bu ilgili sorularda cevapları. Şimdi ben buraya gönderilmiş bir soru. Hanefilere göre namaz kılarken kıyamda ellerin göbek altında bağlanması neye dayanıyor? Neye dayanıyor? Birileri e, ya uydurmuş ya da birileri muhtemelen peygamberi öyle yaparken görmüş. Evet olabilir. Kıyamda nasıl duracaksın? Yani ellerini bir yere koyarsın. Böyle de koyarsın. Böyle de koyarsın. Yanlarda da durursun. Yani şimdi bakın cevap var. Cevabı okuyayım size. Değerli kardeşimiz, bu konu mezhepler arasında ihtilaflıdır. Birazdan o konuya geleceğiz. Zaten mezhepler hangi konuda ihtilaflı değil ki yani. Yani en temel konularda Allah'tan ihtilafımız yok değil mi? Hani Allah'ın bir olduğuna inanıyoruz. İşte peygamberlerin e, var olduğuna, işte ahirette sorguya çekileceğimize, ahlaklı insanlar olmamız gerektiğine, e, gerektiği konusunda bu konularda hemfikiriz Allah'a şükür. Fakat tabii bu konularda yine ihtilaftadır mezhepler. E, alimler bu konuda ihtilafa düşmüştür ama hepsi doğru kabul edilir şeklinde de bir izah vardır. E, bağlı olduğunuz mezhebe göre hareket etmenizi tavsiye ediyoruz. Niye? Kur'an dururken ben niye bağlı olduğum mezhebe uyayım? Niye? Zaten İslam dururken neden bir mezhebe uyayım? O da ayrı bir konu ya. Peygamberimiz ehli sünnet vel cemaatim demiyordu ben yani. Müslümanım diyordu. Ki yine bir Kur'an ayetidir. Ben Müslümanım diyenlerden daha güzel sözlü kim vardır diye. Yani konu bitmiştir. Sana ben Sünniyim, Şafiiyim, Şiiyim, Aleviyim de demiyor. Emir Müslüman olmak. Ya tamam biz onu demiyoruz. Biz de tabii ki Müslümanız. Ama aması yok. Müslümanız. Yani e, Müslüman olmakla emrolunmuşsun. Aması yok. Aması yok. Bu kadar net. Şimdi gelelim e, cevaba. Çeşitli hadisler, rivayetler anlatıyorlar. Ebu Davud'dan bir e, hadis. Sağ elin sol el üzerine, göbeğin altına konması sünnettendir. Ardından e, işte Resulullah bize imam olurdu. Namazda sol elini sağ eliyle tutardı. İnsanlar sağ ellerini namaz kılarken sol kolları üzerine koymakla emrolunurlardı. Ama e, neden sağ elin sol el üstüne koyulması gerektiğine dair kendi kabul ettikleri hadisleri alıyorlar. Her mezhebin de bu konuda Ee, kabul ettiği hadisler farklıdır. Çünkü e, her mezhep farklı şekilde namaz kılar. Genel hatlarıyla benzerdir tabii ki, Allah'a şükür. Farzlarını yerine getirirler yani. Yanlıştır demiyorum kıldıkları namazı ama şu farzdır, bu farzdır, burada bunu okumak şeydir, zorundasın falan gibi bir baskı yapılır. Öyle bir şey yok. Allah sana bırakmış onları. Fakat sen şimdi diyorsun ya bizim yöntemimiz bu diye. E başkası da, başka mezhepler de yöntemi izlemiş. Onlar da ciddi bir şekilde çalışmış. Büyük emekler vermişler. Ama farklı sonuçlara varmışlar. Hayırdır? Hepsi peygamberin böyle yaptığını iddia ediyor. Hayırdır? Hayırdır? Ya onların hepsi doğru kabul edilir, kabul edilir. İstediğin gibi kıl. Bu anlayış yok ki toplumda. Bu anlayış yok. Biri sana hemen uyarır camideyken. Niye öyle yaptın diye. Değil mi? Ben secdede uzun kalırım. Bazen işte camideyken secdede uzun kaldım mı? Yani kendimi kötü hissediyorum. Bir keresinde çünkü beni birisi beni uyarmıştı. Secdede uzun kalmak mekruhtur diye. Mekruh nedir biliyor musun? Şimdi Kur'an'da bu konudan bahsedilmemiş, haram ilan edilmemiş. Evet. Haram ilan edilmeyen bir şey de Kur'an'da helaldir. Bu kadar basit. Yapılması serbesttir. Yapmak zorunda değilsindir. Şimdi böyle deyince diyecekler ki Kur'an'da eşek eti yenilmesi e, haram edilmemiş. O zaman eşek eti ye. Vallahi Kur'an'da lahmacunun içine pekmez e, dökmek de haram edilmemiş ve helal kılınmış. Ama ben öyle bir şey yapmıyorum. Ha, eşek eti yenilen bir toplumda büyümüş, yetişmiş olsaydım onu da yerdim herhalde. Yani en nihayetinde damak zevki biraz alışkanlıkla alakalı. Çin'de abuk subuk şeyler yiyorlar ya bizim ıy diye baktığımız uzak doğuda yani. Orada yetişsek biz de onları lezzetli bulacaktık. Her neyse. Ha tabii bir de şey de demezler. Bakın bizim yöntemimiz var da demezler. Usulü hadis derler. Hani çok sanki muhteşem bir şeymiş gibi. Hani böyle terimsel ifade kullanacaksın ki he diyecekler. Hani bir de Arapçasını söyleyeceksin. Usul nedir? Yöntemdir. Hadis yöntemi de ya. Ya söz demektir hadiste. Yöntem de ya. Yok hayır. Usulü hadis. Bu sadece dincilerde, mezhepçilerde falan yoktur. Yani her yerde vardır. Akademide çok vardır. İki kelime de anlatacağı şeyi elli sayfada ve süslü kelimelerle anlatır. Ki adam he, evet bilgili zannedilsin, doğru söylüyor intibası yaratsın diye ve bu yöntem maalesef işe yarıyor salaklar üzerinde. Ee, özellikle felsefede çok var bu. Ee, veyahut da sağda solda, Twitter'da, Facebook'ta, sözlüklerde yazıp çizen, ortalıkta konuşan, televizyonlarda konuşan adamlar da hep bu yöntemi yapar. Hani neden? Şu yüzden. Bak Rendroy diyor, anarşa diyor. Yalan söylemez yani. Şimdi Han, e, şimdi Hanefilere anlattı ya. Hanbeliler ve Şafilere göre elleri bağlamanın şekli şöyledir. Sağ el sol elin bileği üzerinden yahut ona yakın bir yere konur. Bunun dayandığı delil daha da, daha önce de geçmiş olduğu bulunan İbni Hacer'in hadisidir. İbni Hacer aynı şeyleri rivayet ediyor. E, iyi de sen birini kabul ediyorsun, birini kabul etmiyorsun. Hayırdır? Biliyoruz ki bilek kolun baş parmağı takip edilen eklem tarafıdır. Fakat Hanefilere göre sağ elin iç kısmı sol elin üst kısmı üzerine konur. Ya bunları okuyayım mı? Okumayayım artık ya yani. Nedir bunlar ha? Nedir? Nasıl gönderirsiniz? <laughs> Ya ne gerek var? Ya kıyamda dur işte. Elinde ne yaparsan yap. Allah diyor ki. Şimdi şey diyecekler. Ha o zaman amuda kalkarak kıyamda durayım. Yani Allah diyor ki Allah'ın karşısında huşu ile, saygı ile kıyamda durun diyor. Sen buradan ne anlıyorsun artık? Değil mi? Cılkını çıkarma yani. Veyahut da şimdi mesela yine ha dur ya da önce e, şeyini tamamlayalım. Ama tamam işte. Zaten anlattık değil mi? Kur'an'da gayet. Daha detaylı da anlatılabilir ama gerek yok yani uzatmak istemiyorum. Gayet kıyamın, işte rükûnun, secdenin ne olduğu, namaz e, secdenin namazda var olduğu anlatılıyor. İşte Allah'ı zikredin deniliyor. Kur'an'da çünkü e, nerede ne okunmasıyla ilgili bir emir de yok. Allah onu sana bırakmış. Kur'an'da sadece Allah'ı zikredin diye bir emir var. Beni anın diyor Allah. Onun dışında istediğini okursun yani. İstediğini söylersin. Karşında Allah var ya. Bana ne? İstediğini söyle. Ne istersen iste. Teşekkür et, şükret, yalvar, af dile. Bir şey iste. Allah bu ya. Kimden isteyeceksin başka? Şimdi yine burada da bakın yine şimdi bunları internetten buldum ya ben. Hayır bunlar yani şey belirli ekollerin görüşleri işte. Herkes de böyle internet çıkınca alim oldu de diyorlar. Yani keşke internet çıktı diye herkes alim olsa. Herkes Facebook'larda bilmem nelerde sürtüyor veyahut da hani boş işlerle uğraşıyor veyahut da dezenforma, dezenformasyon dolu piyasa her gördüğüne inanıyor. Facebook caps'inden adam e, Facebook caps'ini bile sorgulamadan doğru kabul ediyor, ediyor. Neyse. Hani niye illa deve üstünde gidip çöl çöl gezip sahifelerden okumak, bilmem nelerle konuşmak falan böyle daha mı değerli oluyor? Al burada aynısı var, aynı bilginin ve daha kolay erişim. Allah'ın nimeti ya teknoloji. Niye küçümsüyorsun? Hatta senin yönteminden daha çok kaynağa çok daha rahat erişebiliyorum. Büyük nimet. İlim Çin'de de olsa gidip alınız diye hadisi kabul ediyorsun ama o ilim böyle ilmihal kitaplarında olunca onu daha makbul ediyorsun. Makbul kabul ediyorsun. İnternette, beyinde olunca küçümsüyorsun.
Neyse, bir de namazda Şafii ve Hanefi mezhebi arasındaki farklar nelerdir diye işte yine Şa- Şafii'nin mezhebi anlatılıyor. Hanefi mezhebinde namazda tekbirden sonra Sübhaneke, Sübhaneke okunur. Şafii mezhebinde ise Veccehtu okunur. O da bir dua. Çok önemli konular sahiden. E, hayır, böyle zorunluluklar yoktur. Hatta Kur'an'da namazda tekbir getirilmesine dair bir ayette, bir emir de yoktur. Geçmez lafı. Sübhaneke de bir ayet değil bu arada. Ha, anlamı fena, yani anlamında bir sakınca yok. Bir fenalık yok. Hanefi mezhebinde okunan tahiyyat ile Şafii mezhebinde okunan farklıdır. Yine çok önemli bir detay. Tabi tahiyyat biliyorsunuz hani otururken okunan dua ya. Ayet değildir, duadır o. Sakıncalı bir duadır. Peygambere hitaben sana selam olsun diyorsun. Yani, yani Allah'ın Allah'ım senin gönderdiğin elçilere, peygamberlere selam olsun da demiyorsun. Direkt namazın esnasında bir anda karşındaki kişi değişiyor, peygamberle konuşuyorsun. Sana diyorsun peygambere. Ya namaza peygamber de sokulmaz. Kimse sokulmaz araya. Kimse. Devam ediyoruz. Hanefi mezhebinde okunan kunut duaları ile Şafii mezhebinde okunan kunut duası farklıdır. İmam arkasında Fatiha okumak Hanefi mezhebinde tahrimen mekruh, Şafii mezhebinde ise farzdır. Şafii mezhebinde nafile namaza başlayan tamamlamadan bozarsa kazası vacip değildir. Hanefi'de vaciptir. Abi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burada liste var ve bu liste daha da büyür yani. Ee, yani açıklamaya gerek yok değil mi? Bu adamların hepsi de uğraşmış etmiş kendi ekollerini oluştururken, fakat bir kişi veyahut da bir grup ne kadar sayıları fazla olursa olsun bir şey uğruna çok büyük emek sarf etti diye o şey ille de doğru olacak değildir. İblis insanlığın başından beri insanlığı azdırmak için uğraşıyor, emek sarf ediyor. Anladın mı? Bu kadar emek takıntılı olmayın yani. Evet, mesela şimdi bir de yine başka bir sünni ekolüne göre namaz nasıl kılınır onu anlatayım. Adam sırasıyla kaynak belirterek anlatmış adamlar. Ee, burayı iyi dinleyin. Burada anlatacaklarımı. Bir. Kişi namaz kılmak istediği vakit önüne bir sütre kırk beş elli santim yüksekliğinde herhangi bir şey koyarak yahut mümkünse bir duvara doğru kıbleye yönelir. Müslim dört yüz doksan dokuz iki yüz kırk bir. Burada anlattığı şey tamam, tamamen uydurma. Yani kıbleye yöneleceksin evet de önüne bir taş, yüksek bir şey, bir duvar koymana hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Müslim'den alınmış hadis. Tamam, devam ediyoruz. iki. Elinin içi kıbleye doğru omuz veya kulak hizasına gelecek şekilde kaldırır ve Allahu Ekber deyip tekbir alır. Tekbir diye bir şey de Kur'an'da yok. Bu da Müslim'den alınan bir hadis. Müslim'in bu sefer üç yüz doksan nolu ee, nakli. Devam ediyoruz. Sağ eli göğsüne gelecek şekilde sol elin bileği üzerine koyar. Bu da bir farz değil yani. İstediğin gibi koy. Bu hadis de Buhari'den alınmış. Müslim yetmedi. Buhari'den de aldık.
Ardından iftitah duasını okur. Bu da Tirmizi. Ee, yani oradan buradan birleştiriyoruz. Dur, yetmiyor. Kur'an yetmiyor. Dur. İlla ki hadis çöplüğünden hepsinden böyle alacağız bir şeyler. Ha bir de aynı hadisçilerin de bir sürü farklı nakli de var. Sadece zamanındaki ulemanın ve Müslim'in bu hadisi daha doğru diye kabul ettiğini alıyorlar. Usulü hadis ya, kolay mı? Devam ediyoruz. Şimdiye kadar Müslim, Buhari, Fit, Tirmizi gördük. E, düetimize burada dördüncü bir isim Ebu Davud da katılacak. Taşlanmış şeytandan Allah'a sığınıp Fatiha'yı okur ve amin diye bitirir. Ebu Davud yedi yüz yetmiş beş dört bin bir. Allahu Ekber der. <coughs> Omuz veya e, kulak hizasına gelecek şekilde ellerini kaldırır ve rükûya eğilir. Ellerini dizleri üzerine koyar ve Sübhane Rabbiyel Azim der. Müslim, Ebu Davud. Semiallahu limen hamide der. Omuz veya kulak hizasına gelecek şekilde ellerini kaldırır. Rükûdan kalkar, sonra ayaktayken Rabbena lekel hamd der. Buhari. Bunlar da farz değil. Yani kıyamda zaten durmuşsun. Ben evde kırar, e, namaz kılarken Sünnilerin camide kıldığı gibi şey yapmıyorum. Rükûdan sonra tekrar Semiallahu limen hamide diye ayağa kalkmıyorum. Çünkü zaten kıyamda durmuşum. Bunların hiçbiri dini emir falan değil. Mezheplerin belirledikleri kurallar. Burada şunu okuyun, şurada şunu okuyun diye uydurmuş abiler. Ha belki peygamber böyle yapmış olabilir, evet. Fakat peygamber bir sürü farklı şekilde de namazı kılmış olabilir farzlara uyarak. Bazen böyle durmuştur, bazen böyle durmuştur. Bazen Subhane Rabbiyel Azim demiştir rükûdayken, manası çok güzeldir. Fakat bunu üç kere onu okumak, onu üç kere okumak gibi bir zorunluluk yoktur. Vesaire vesaire. Ve gördüğünüz gibi adamlar yani Müslim'in şunun bunun hadislerini alıyorlar. Parça parça böyle oradaki hadisleri birleştiriyorlar. Bir namaz şekli oluşturuyorlar. Ve tabii ki, ki her mezhebin, her ekolün namaz şekli de farklı oluyor. Şu hassasiyetin binde birini Kur'an ayetleri için göstermiyorlar. Ya sen şu hadislerden puzzle oluşturmaya çalışana kadar Kur'an ayetlerine baksana. Orada açık ve net, hem de daha kolay. <laughs> Daha kolay olmasını geçtim zaten emrolunduğumuz şey. Zühruf suresi kırk dördüncü ayet. kırk dörttü galiba. Bu Kur'an sizin için bir öğüttür. Bundan sorumlu tutulacaksınız. Konu kapanmıştır. Bunlardan sorumlu tutulmayacağım ben. Kur'an'dan tutulacağım. Sorumlu. Hadis peygamberin sözü değil, peygamberin söylediği iddia edilen sözdür ve hadislerin de büyük çoğunluğu peygamberin ağzından sözle, söylenen sözler değil. İşte sahabenin peygamberi şöyle yaparken gördüm dediği veyahut da tabinin, yani sahabeyi görmüş kişilerin babam bana böyle anlattı diye dedikleri şeylerdir. Veyahut da sahabenin kendi arasındaki diyalogları, münakaşaları falan fistan, bunlar da hadis olarak kabul edilir. Bu Kutub-ü Sitte'deki altı hadisçi.
E, Buhari, Tirmizi, e, Müslim, Ebu Davud, İbn Mace, Nesai. Altı kitap demektir Kutüb-i Sitte. Bu altı hadisçinin hadisleri e, deki çoğu hadis, bunların naklettiği çoğu hadis peygamberin ağzından çıkma söz bile değildir işte. Ömer şöyle yaptı, şu şöyle yaptı falan diye. Bu arada e, galiba Müslim'de, Müslim'de geçen bir hadis var. Ebu Hureyre diyor ki, biliyorsunuz en çok hadis anlatan adam, nakleden adam. Ebu Hureyre Müslim hadisine göre diyor ki, Halife Ömer döneminde Resulullah buyurdu ki diye söze başlayamazdık. Biliyorsunuz halifeler hadis yazımını yasaklıyor kendi kaynaklarına göre. Muhtemelen doğrudur yani. Çünkü Kur'an'a başka bir ek kaynağa gerek yok. Bu hadisler başka bir videonun konusu olsun. Namazdan bahsediyorum şu an. E tabi Ebu Hureyre'cim bu öyle daha merhametli, yumuşak kalpli Ebu Bekir değil. Ömer bu. Kolay mı yani? <laughs> Ömer peygamber düşmanı mıydı? Niye sana hadis söyletmedi Ömer? Niye seni sürdü başka şehirlere? Hatta bir rivayete göre Ömer odunla kovalamıştır Ebu Hureyre'yi. Çok hadis anlatıyor diye. Ömer'le anlatılan şeylerin yani bir kısmı bile doğruysa çok hani hoş bir karakter değil mi? Böyle. Mert, lafını sakınmaz. Yani dediğim gibi namazı şimdiye kadar hani Kur'an'dan işte çıkardık gayet işte. Abdestini alıyorsun, kıbleye yöneliyorsun. Allah'ın huzurunda kıyamda durup, rükûda ve eğilip secdeye kapanıp dilediğin şeyi söylüyorsun, Allah'ı anıyorsun. Bu kadar basit bir şey. Bu kadar basit bir şey. Namaz çok güzel bir ibadetken bunları böyle kurallara bindirmek kaç kişiyi hem namazındaki huşusundan uzaklaştırıyordur hem de kaç kişiyi namaza başlamaktan alıkoyuyordur. Çünkü ya uf, bir sürü kural var, bilmem ne var diye. Halbuki birisi, birileri Kur'an'daki şeyi anlatsa insanlara, gerçi bu adamın kendisi Kur'an'ı okuması lazım. O, o onun kabahati ama siz şu saçmalıkları anlatacağınıza Kur'an'daki ayetleri anlatsanız zaten konu bitecek. Bak bir dakikada çözdük olayı ya. Kur'an'da nasıl namaz kılınacağını çözdük. Bu zor bir şey değil. Biliyorsunuz Kur'an'da e, Bakara suresi e, ne ismini veren bir kıssa vardır. E, namaz mezheplere göre nasıl kılınıyor? Şimdi biz mezhepler olmadan, hadisler olmadan namaz kılamıyoruz ya. İki rekatta Fatiha okumanın hükmü nedir? Hanefi vacip, Maliki farz, Şafi farz, Hanbeli farz. Rükû ve secdelerde tesbih etmek nedir? Hanefi sünnet, Maliki pas, cevap vermemiş. Şafi sünnet, Hanbeli vacip. İlk iki rekatta Fatiha'dan sonra, sonra sure okumak nedir? Hanefi vacip, Maliki mübah, Şafi sünnet, Hanbeli sünnet. Hatta durun şöyle yapalım. Nereden buldum?
Vitir namazının hükmü nedir? Pasta parola Hanefi. Vacip. Pasta parola Maliki. Sünnet. Pasta parola Şafi. Sünnet. Pasta parola Hanbeli. Sünnet. Arkadaşım demin yanlış dedik ya. Doğrusu nedir? Vitir namazı diye bir şey yok. <laughs> Vitir namazı yok ki farzı sünneti olsun. Çok önemli bir konu. Bakın çok önemli bir konu. İnceledikleri, uğraştıkları konulara bak Allah'ım sen ya Rabbi. Akıl fikir ver bu insanlara. Biz de bunların ceremesini çekiyoruz. Bu işlerle bu kadar uğraştılar diye. Sırf namaz meselesi değil. Her şeyle bu kadar uğraşmışlar. Ben arada hadislerin uğraştığı tuhaf meseleleri şey paylaşıyorum. Ya ne zararı var? Tek derdimiz bu mu diyor adam. Lan o tek derdimiz bu mu dediğin şeyleri ucuca eklediğinde ne oluyor biliyor musun? Aha piyasada İslam diye dolaşan ilahiyatçıların bilmem ne açıklamaları oluyor. Böyle şeyler oluyor. Biz Cübbeli, Ebu Bekir Sifili böyle anlatıyor, böyle şeyler söylüyor derken o adamların kendisinden bahsetmiyoruz. O adamlar kaynaksız konuşmuyor ha. O adamlar bu sünniliğin, bu ekolü anlatıyorlar yani. Uydurmuyorlar, kaynaklara dayanıyorlar. Çok önemli bir konu yine. Tüysüz bir delikanlıya değen erkeğin abdesti bozulur mu? Ya işte böyleyken böyle yani. Ama işte her mezhepte şu kurallara uymazsan aman namazın bozulur ha diyorlar. Namazın bozulur. Namazın kabul olmaz. Namazın kabul olmaz nedir ya? Yani jüri üyesi kim bunun? Jürisi kim ya? Deniz Seki, Arman Çağlayan falan mı? Kim yani? Neye göre namazın kabul olmuyor? Offside'a mı yakalandık? Hayırdır? Secdenin tamamı seccadeyi geçmedi mi? Niye? Kabul olmadı mı? Evet sayın seyirciler, Hacı Hüsrev Camii cemaati Fatiha'ya tek çizgi halinde yakalanıyor. Olacak iş değil, namaz kabul olmuyor. Olsun Hacı Hüsrev, haydi. Bu işin kazası da var. Biz ne Növşel Samaslar ne Manchester'lar gördük. Haydi Hacı Hüsrev. <laughs> Şimdi.